Sakın açma gözünü, tamam mı Efsun?
Tamam İsoş'cum açmıyorum zaten. Allah'ım yarabbim hem çiçek tutup hem gözlerimi kapatmak da aşırı yani kabiliyet gerektiren bir şeymiş. Burada da bunun mücadelesini veriyorum ben.
Bakayım. Tamam, açabilirsin.
Aa! Ne kadar hoş ya. Çok deneysel bir piknik konsepti değil mi bu? Sepeti olsun bütün klişeleriyle beraber pütkareli örtüleri. Ay çok güzel ya. Yalnız senin bu deneysel minimalleri tutkun beni benden aldı. Bir organiklik peşindesin. <gasps> Ay bardakta meyve yani fikri çok iyi bir fikir. Çok takdir ediyorum. Kısır nerede? Bunda mı?
Kısır yapmadım.
<laughs> Ay çok güzel olmuş ya. Vallahi billahi çok. Ay bir şey söyleyeceğim İso ya. Bu müzisyenci, kemancı şeylerin takımını da mı sen ayarladın? Yani kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde adeta yani bir oda senfonisi orkestraları birliği gibi olmuşlar. <laughs> Nasıl da ayarladın ya? Böyle sanırsın bir dizi, bir film böyle platosu gibi. Böyle kompakt sana böyle bunu sunmuşlar gibi olmuş yani. Sen yaptın değil mi?
Yok, ben arkadaşları tanımıyorum Efsun.
Ay çok hoş ya. Vallahi bak. Her şey nasıl bir tesadüf, nasıl güzel ilerliyor. Ben kendimi Meg Ryan gibi falan hissediyorum böyle meleklerin şehrinde kanatlarımdan böyle böyle. Yani çok güzel. İnsan böyle olunca şey gibi hissediyor. Sanki arkasından hemen kötü bir şey olacakmış gibi yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle kötü bir his kaplıyor insanın içini. Böyle hemencecik sevinemiyor yani. Ya ne bileyim böyle sanki öldüm de böyle cennete gelmiş gibi oldum.
Efsun lütfen. Bir daha senden ölmek kelimesini duymak istemiyorum. Lütfen.
Tam ya. Hareketlere bak. Ne oluyor ya Robocop? Ne pozlar bunlar böyle? Ağlamıyorsun değil mi sen? Ağlıyor musun?
Yok Efsun, polen kaçtı gözüme de, polen alerjisi galiba.
Ay yeter! Yeter yani sizin poleninize başlayacağım ha. Ölümlerden döndüm burada, kalplerim durdu. Ölümlerden ölümler beğendim yani, veremlerden döndüm. Burada gözüme polen kaçtı bilmem ne yani. Git kardeşim git, ihmal etme yani. Bir tane damla alacaksın, alt tarafı gözüne damlatacaksın yani. Neymiş bu? Teyzemin gözü nezle olmuş, senin polenlerin var. Bahar zaten yaş şurasında ağladı ağlayacak. Aa, bir mevsimden bu kadar etkilenilmez ki canım. Hayret bir şey. Dikkat edin kendinize.
Neyse Efsun, kötü şeylerden bahsetmeyelim.
Bahsetmeyin. Ben de sana öyle bağırdım. Senin için bağırıyorum yani. Anladın mı? Senin sağlığın benim için çok önemli Robocop. <clears throat>
Beğenmene sevindim.
Ha, ben meyveyle başlamak istiyorum.
Çok iyi edersin. Ay dur dur başlama hemen. Dişini mişini vişne yapacaksın şimdi arasına girecek. Tövbe yarabbim bir selfie çekmeyelim mi?
Tamam, çekelim.
Ay selfie çubuğu alacağım. Böyle kolum kısa olduğu için proporsiyonum yetmiyor. Sen biraz kapat. <laughs> Ay saç çok güzel ana oldu.
Çok güzel oldu. Ben meyveyle başlayacağım.
Tamam ben de. Ay muffele dalı vereyim diyorum. <laughs>